Yayınıma hoş geldiniz. İşçi ve memurlarla ilgili tabii ki önemli günler yaşıyoruz. İşçiye verilen zam, memura verilen zamla ilgili iki yıl için verilen zam oranları ile alakalı şimdi sizlere tabii ki açıklamalarda bulunacağım. Hükümetin iki emekçi kesime verdiği zam oranları ve önerileri tartışma konusu oldu. Çünkü arada uçurum var. Yani anlayamadığım şu, işçiye bu zam önerisi yapılırken memurun nasıl bir zam oranı beklediğini kanıksamak, anımsamak gerekir. Yani demek istediğim husus, işçiye iki yıl için yüzde kırk dokuz, memura yüzde yirmi dört. Evet, yanlış duymadınız. yüzde yirmi dört. yüzde on, yüzde altı, yani düşünün. Böyle bir zam oranını kimse kabul etmiyor. Kimse gerçekten ee, bu zam oranına, yani böyle bir orana razı değil. Yani ilk altı ay için yüzde on, ikinci altı ay yüzde altı, diğer yılında yüzde dört, yüzde dört. Yani bu nedir? Böyle bir teklifle gelmek nedir? Kabul edilemez bir şey. Memur acilen emekliliğin içinde de sayılmak kaydıyla yirmi bin T L verirsin. Ondan sonra gelirse bu zam oranını söylersin. Ama maaşın ana unsuru sayılmak kaydıyla seyyanen zam. Aksi takdirde verilen zam oranlarının yarı yarıya fark ettiğini düşünecek olursak bu nasıl bir mantıkla verildi hala anlamak mümkün değil. Memur da çıkar grevine. Hakkı, hakkıyla, sendikası, evet sendikasıyla, emekçisiyle gerçekten e, memurunun hakkını savunacak bir sendika ne yapar? Gider, evet gider, eylemini yapar, zammını ister, sonuna kadar mücadele eder. Böyle bir zam oranı şaka olarak adlandırmamız lazım. Şaka mı yaptınız dememiz lazım. İşte bu bizim sendikadır, bizi fazla sıkılamaz diye bir şeyi kabul etmiyoruz. Böyle bir şey çok daha irrite edici. Ne yapar emekçi? İstifa eder hepsinden. Zorunda mı bir sendikaya ile üye olmaya? Sendika onun hakkını kapalı kapılar arkasında da mikrofon başındaki gibi savunmalı. Artık kimse olanı biteni dışarıdan yabancı gibi izlemiyor. Her şeyin farkında. Bu sebeple işçiye yüzde kırk dokuz iki yıllık verilecek olan bu zamın, zammın memurda da ilk teklif yapıldı ama şu anda süreç devam ediyor. Bu verilen zam gerçekten çok az ve şaka olarak adlandıracağımız bir zam. Yani kabul edilir bir yanı yok ve tabii ki bunun teklif edilmesi de daha da dramatik bir konu. yüzde on, yüzde altı. Hele hele ertesi sene yüzde dört, yüzde dört.
Yetkili sendika. Bunu duyuyorsun, bu yapılan açıklamayı görüyorsun. Her şey ortada, değil mi? Her şey ortada. Yapılacak her şey belli. Bu sebeple ne olursa olsun emekçinin hakkı, emekçinin hukuku, her şey ortada ve bunun için söylüyoruz. Bir an önce, evet bir an önce şu anda yapılacak adımlar hızlı ve seri bir şekilde açıklanmalı, şeffaf bir şekilde açıklanmalı. Yani bu zam teklifini hiç önermediniz diye düşünüyoruz. Bu zam teklifini hiç teklif etmediniz diye düşünüyoruz bürokratlar. Sayın Cumhurbaşkanım, iki büyük emekçi kesimin arasında bu kadar uçurum arz eden bir zam oranını teklif ederken bu bürokratların hazırladıkları, evet bu bürokratların teklifini, evet gerçekten emekçiler büyük bir şokla tabii ki karşıladılar. Hele hele memurlar çok büyük bir şokla bunu karşıladılar. Ne olacak? Aynen geçende olduğu gibi yüklü bir seyyanen zam artı yüzdelik zamlar. Şu anda normal bir memur yüz binden aşağı almamalı. Ne kadar sahadan ne kadar yerinde konuştuğumu biliyorsunuz. yüz binden aşağı bir memur maaş almamalı. Birileri diyor ki taban maaş işte en düşük maaş altmış beş olsun yetmiş. Yok öyle bir şey. Şu zamanda neyin ne olacak? Bu zamanda yüz binin altında maaş olmaz. Bunu da sen, bunu da yüzde on ilk altı ay, ikinci altı ay yüzde altı, üçüncü altı ay yüzde dört, dördüncü ay yüzde dört. Ne bu ya? Ne bu? Zaten vergiyi de alacaksınız hemen üç dört ay sonra. Artık burada ayağı yere basan, memurun ciddiyetini ve memurun hakkaniyetini gözeten, milyonları gözeten bir zam oranıyla emekçinin karşısında olmanızı bekliyoruz. Kesinlikle bunun altındaki bir rakama emekçilerimiz razı değiller, razı değiller ve razı değiller. Bunu da söyleyelim. Her zaman ve her yerde emekçinin hakkını savunanlar olarak, büyük şehirlerde yaşayan memurların haklarını tabii ki gözetenler olarak artık bir şeyler yapılması lazım. Bunun için, evet, bunun için artık böyle şeyler olabiliyor ve bunu da söylemek gerekiyor.
Özellikle şu anda bölgemiz, çevremiz savaş ortamında biliyoruz. Riskli bir coğrafyadayız biliyoruz. Ama böyle bir coğrafyada birileri hak ettiği zamları alırken bizler hala bu zamlara ulaşamıyorsak tabii ki bunu oturup düşünmemiz lazım. Ne olursa olsun bir şeyler yapmamız lazım. Bunu tabii ki içtenlikle söylüyorum. İşçiye toplamda iki yıllık bakın bu zamlar. İşçiye toplamda iki yılda yüzde kırk dokuz, memura yüzde yirmi dört. Ya bu teklif yapılırken daha yeni yapılan işçiye verilen zam oranı ile ilgili hiç mi bir bilgi yoktu elinizde? Bu nedir yani? Bu kadar pazarlığı alttan başlamak nedir? iki üç puan artışı kurtarmaz. Aradaki oran belli. Memur bu devletin yürütmesinde, ifasında ana omurgadır. Memuru görmezden kimse gelmemeli. Memuru bu şekilde kimse rencide etmemeli. Bu rakamlar rencide edicidir. Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem bu. Ama şunu da belirtelim. Memurun yirmi bin T L'lik seyyanen zam fikri de, yani beklentisi de hiç de öyle abartılı şekilde değil. yirmi bin T L zammı ver. Ondan sonra ver yüzde onla yüzde altıyı canım. Ver. Kabul. Ama ben seyyanen zammı göremedim orada. Bu sebeple emekçimiz için seslenmeye devam edeceğiz. Emekçilerimiz için seslenmeye devam edeceğiz. Onların haklarını korumaya devam edeceğiz. Başka çaresi yok bu işin. Başka bir durumu yok. Hep birlikte güçlü ve etkili bir şekilde burada mücadeleye devam edeceğiz. Değerli izleyenlerim, güçlü, çok daha güçlü yarınlara ulaşma adına İnşallah elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sizler de bu konuda lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.